Nefes hep solunum olarak biliyoruz nefesi. Ama nefes solunum değildir. Nefes psikolojik bir olgudur. Nasıl yaşıyorsak, psikolojimiz nasılsa öyle nefes alıyoruzdur. İçinden geçemediğimiz, takıldığımız her duyguya, duyguyu yaşadığımızda ilk yaptığımız şey nefesimizi limitlemektir. O yüzden nefes solunum değildir. Nefes psikolojik bir olgudur. Belki verme odaklı. Az alıp çok vermeye çalışıyorsunuz. O zaman o bedeninizdeki evrensel enerjiyi sürekli dışarı atmaya çabalıyorsunuz. Ve bunların altında yatan psikolojik nedenler var. Korkularınız, kaygılarınız, endişeleriniz fazla. Al nefes, kocaman şişir karnını. Omuzlarını yukarı doğru, kulaklarına doğru çekmediğinden emin ol. Ver nefes, yavaşça bırak. Omuzları kulağımıza doğru çekiyoruz. Bu göğüs nefesi değil. Bu bir disfonksiyonel nefes alışkanlığı. Belimiz, solunumda hiçbir fonksiyonu olmayan kaslar. Sadece nefese izin verin. Yanlara doğru açılsın. Ver nefes, yavaşça bırak. Ve ver nefes, bedenini rahatlat ve al nefes tekrar. Karnını şişir. Karnına dolan nefes göğsüne doğru yükselsin.